Sen bunlarla uğraşırken tabii ki Hazar ne kadar buna vakıf bilmiyorum ama Hazar geldi. Eski erkek arkadaşın.
Evet.
Ee, güzel ve tutkulu bir şey yaşanmış vakti zamanında.
Evet.
Ama gel gör ki şu anda diyor ki şu anda seni ne mutlu eder diye sana soruyor. Adam da çaresiz.
Çünkü alışkın değil beni gör, böyle görmeye. Ben normalde çok neşeli, böyle pozitif. Benim zaten hani o yönümden etkilenip hani biz bir şeyler yaşamaya başlamıştık. Ee, onunla alakalı bir durum değil aslında. Yani ben şu an e, psikolojikmen iyi değilim. Yani mut- mutsuzum. E, ona verecek bir işte ilgim, emeğim, emek gerekiyor sonuçta bir ilişki için. Bunun olmadığını söylüyorum.
Burada bir ilişki yaşamamaya mı karar verdiniz?
Ben direkt e, bunu zaten o gelmeden önce de söylemiştim. Hani bir ilişki yaşamaya gücüm yok dedim. Yani şu an çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. Nasıl ben hani işte değer vermek gerekiyor, ilgilenmek gerekiyor. Yani bir çaba gerekiyor bir ilişki içinde. Şu an kendimde bu enerjiyi görmüyorum ben.
Hazar?
Tekrardan merhabalar Öykü Hanım. Dün size bir saygısızlığım olduysa tekrar özür diliyorum.
Yok, hayır.
Ee, şimdi Rümeysa'nın dediklerini duydunuz. Bir kere daha tekrarlar mısın? Yani
Tekrar, ne olur tekrarlamasın.
Gerek yok.
yok. E, yani ben de buraya bir e, amaç için geldim değil.
Çok, çok iyi anlıyoruz biz.
Zaten dün de söyledim. Buraya geldim şipi olanları kaldırmam ve Rümeysa da eski sevgilimdi. Öyle bir e, geçmişin de verdiği bir şeyle bir sohbet ettik. Çünkü çok hiç onu ağlarken görmem. Bir ikidir yani. Geldiğim zaman da ağlıyordu. Öyle bir konuşmaya başladık. Yani durum ne getirir ne götürür bilemiyorum. Bir de ben e, bu ilişki konusunda e, çok beklemeyi seven bir adam değilim.
Hmm.
Biraz şeyim yani. Olursa olur, olmazsa olmaz.
Beni olumsuza itersen ben de olumsuz gelirim diyorum.
Tabii ya ben ben çok yoruldum ya. Ben böyle e, karmaşıklı şeylerle uğraşamam.
Ama tam yerine geldin o zaman yani. <laughs> Karmaşıkla uğraşamam o sırada benim olaylar.
Yani
<laughs>
neyin içine düştüğümü şaşırdım Öykü Hanım şu anda.
Ama bir günde bana ilişkiye başlayalım falan diyor ki hanım yani. Hani bir dur bir gel.
İlişkiye başlayalım demesem, başkasına gelsem düşman olacağım bana.
Ne alaka?
Şimdi insanlar zorda darda kalınca hani bazen şey e, kendilerine göre çözümler buluyorlar tabii ki.
Üzerime geliyor.
Şöyle hani fotoğraf makinesi olmayınca buzdolabından çektim gönderdim falanlar var ya, öyle bir <laughs> iddialar hani çekilebiliyormuş gibi. Sen de galiba Rümeysa'yla Duman'la iletişim kuramayınca değil mi?
<laughs>
Nasıl yapıyorsun?
Öyle mi?
Makbuzlar üzerinden mi mesajlaştın?
Öyle mi oluyormuş? Maşallah.
Ha?
Evet Öykü Hanım.
Ne yaptı?
Ben de her yerde engelliydi.
Ha.
Ee, İBAN'dan...
Karşılıklı bir şeydi ama o ya. O çok eski ve
Hayır.
Engelledin her yerden, ne
karşılıklı bir şeydi.
Hayır.
oldu?
Reis o nasıl bir gülüştü be, Allah seni ne yapmasın ya.
Engelliydi. Bankadan...
Kleopatra'nın kutusu açılmasın.
Feykullah.
Tutamadım kendimi yanıma.
Evet.
Bankadan
Sen var ya sen.
Çok
öyle hani yazdığı
Sen var ya sen.
güzel güldün.
oluyordu.
Konuya odaklanalım
He.
<coughs> Evet Öykü Hanım, özür dilerim.
arkadaşlar. Evet.
Evet, hoş bir şey yani ulaşmak isteyen ulaşıyor. Buradan, <laughs> buradan bunu anlıyoruz.
Yazmak isteyen yazıyor diyorsun.
Yazmak isteyen yazıyor, evet.
Neydi mesajı?
E, oradan yazıyordu.
Kaç para göndermişti?
O değişiyor. Hani bir kere olmadı. Kafasına göre, ruh haline göre. <laughs> Sinirlerim bozuldu gerçekten.
Peki. Onun dışında ilgilendiğin biri var mı? Ta, şu anda?
İlgilendiğim birisi yok şu anda ama Rümeysa bu şekilde devam ederse çekemem.
Çekemem de diyorsun.
Beğendiğin birisi var mı peki?
İster şey, ne olur çek. Ne olur çek.
İlgilenmek değil de beğenme olabilir.
Beğendiğim, beğendiğim birisi yok ya.
Peki.
Yani
Abi yani Hazar'ı beğenen var mı?
ama şimdi hepsinin bir şeyi var.
Rabia, sen de şipsizsin mesela.
Beğendim diyemem.
Var mı Hazar'la ilgili bir fikrin?
Tanıma fırsatım olmadı yani tam olarak.
Tamam. Herkesle sohbet ediyorsun, sırada Hazar. O zaman.
Hepsinin bir şipi var, ben beğendim de diyemem yani kimseye.
Efendim?
Herkesin bir şipi var ya.
Hı.
Yani ben beğendiğim lafı bile yok yani
Ama Rabia işte şipi yok.
O zaman
O yüzden.
ben
beğendim.
Ama Rümeysa zaten
Ben bir yakıştırdım gibi de o yüzden sordum.
görmedim bile.
Şimdi o kadar tuhaf ki.
Hı hı.
Eski sevgilisisin. Siz aranızda ne hissediyorsunuz? Ben kendimi yerinize koyuyorum da hani ne yaşar insan? Yani
Yorgunluk.
Gerçekten ben de bilmiyorum Öykü Hanım.
ne yaşar insan bilmiyorum. Hani gözümün önünde gidip başkasıyla tanışsa o ne demek?
Çok ben görmek istemem bu arada.
Ne olur onu da bilmiyorum.
Sonuçta hani
Evet.
Ha yani.
e, uzun bir ilişkim oldu. Yani yaşanmışlık olarak uzun, ay olarak hani çok üç beş sene olmasa bile. Tabii ki de hoşlanmam ama hani öyle ağlarım, şey yaparım, öyle bir durumda değil. Hani kimse hoşlanmaz burada. Zamanında bir şeyler, hani gözünün önünde burada aynı ev içindeyiz. Hoşlanmam yani.
Peki.
Ama tabii ki de kendi bileceği iş.
Hazar, şöyle bir durum var. Sanki hani belediye vesaire bir şeyler dedin ya. Hani makamdan kalkmışsın buraya bir uğramışsın <laughs> gibi bir hava var sürekli sende. Hani böyle bir işte halkımız,
Biraz öyle alıştık ya.
dostlarımız, biz yaparsak böyle yaparız.
Hı.
Değil mi?
Yaparsa.
Böyleyiz, biz böyleyiz. Biz böyle şeylerden hoşlanmayız falan. Hani bir kendinden. Hazar nasıl bir insan? Hazar şöyle bir insan gibi kendinden böyle bas.
Kendimi açıklıyorum galiba biraz.
Ha işte yani böyle, böyle bir edan var.
Hı hı.
Neden böyle bir havaya ihtiyaç duyuyorsun?
Ya ben artık kasılma değil de artık yani neyi isteyip neyi istemediğimi anladığımı düşünüyorum ve biraz yoruldum.
Kasılıyor musun burada? Hı.
Yorgunum biraz. Yani onu ifade ediyorum sadece kendimce. Hatam varsa özür dilerim.
Hayır canım, özür dileyecek bir şey yok. Biz de seni tanımaya çalıştığımız için bu
Ha böyle
Hı hı.
soruları soruyorum.
edebiyat şeklinde mi mesela kendini anlatırsın?
Dışarıda hep öyle, evet.
Ha evet, hep öyleymiş Öykü Hanım.
Dışarıda da öyleyim ya.
Dışarıda hep öyle.
Ben şu an olduğum gibiyim
Baş başayken öyle değil.
Benden de üç yaş küçük, çok garip değil mi ya?
yani.
Aa gerçekten mi?
<laughs> Vallahi.
Aa bu da tuhaf geldi bak.
Benden de ya.
iki binliyim ben.
Bayağı da hayat ağır.
E ben de inanmadım Öykü Hanım. Bana da yirmi sekiz falan demişti tanışınca. Yedim yani.
Ben bile benden büyük diyebilirim o
Nasıl?
Ya aynen, çok büyük duruyor.
kadar. Peki.
Hayat, hayat beni gerçekten yaşlandırdı ya.
Yormuş, yormuş.
Rümeysa yaşlandırmış.
Peki bir merakım daha var.
Rümeysalar.
Talha, seni göremiyorum evin içinde. Yoksun.
Ya şöyle, evet, e, ait olamadığım bir, hissettiğim bir durum var zaten.
Hı hı.
Ben buraya geldim, bir aradan sonra geldim. Ee,
Karmaşanın içine düştü gibi.
ilk beğendiğim Dilara'ydı, doğru. Dilara'yı dansa kaldırdım. Ee, ama sonrasında gelişen olaylar aslında ben bunu sadece...
Gizem'le de konuştun, nasıldı?
Sadece Dilara için söyleyeceğim onu.
Tamam.
Sadece Dilara için demiyorum. Genel olarak evde, ya ben buraya nereden düştüm? Ben bunu dedim burada. Nereye düştüm ben ya dedim.
Her gün ben.
Bana bunu, bana bunu dedirttirdiniz burada.
Beni gözlemlemeye gelmiş Öykü Hanım.
Yani ya, verim alabileceği tek konu bu çünkü yani şu anda.
Ee, Dilara'nın yorgunluğunu anlayışla karşıladığım zaten kendisi hani dedi ya, ben kimseyi tanımak istemiyorum şu anda diye. Ee, ondan sonra ben bugün bir kırmızı odaya çağrıldım. Biri çağrıldım. Birini çağırmam istendi. Açıkçası benim kafam çok karışıktı. Ben yani istemiyorum ama Nihle ile bir konuştuk, istişare ettik. Nihle'ye sordum. Nihle dedim hani kim hani kim olabilir? Var mı sevdiğin biri buradan? Sen daha çok buradaydın. İşte Nihle ile Nihle Gizem'i tatlı bulduğunu, iyi anlaştıklarını söyledi. Sonra ben Gizem'i çağırdım. Ee, ondan sonra Gizem'le konuştuk. Genel konuştuk.
Ne oldu?
Bunu ne zaman konuştunuz tam olarak?
Neyi?
Bugün.
Kırmızı Oda'da önce ben Nihle'yi çağırdım.
Bugün kırmızı odalar oldu.
Aha.
Ha, öyle karar verdin o zaman.
Sonra- Evet, Nihle'yi çağırdım. Nihle ile konuştuk. Sonra...
Normalde biz bir araya getiriyorduk. O Nihle'yi çağırdı. Nihle ile konuştuktan sonra Gizem'i çağırmaya karar verdi.
Hmm.
Ya şöyle bir durum var.
Neyse, Şey
Ee, ben geldiğimde birkaç kişi beğeniyorum demiştim ya. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Hani Gizem de beğendiklerimden biriydi.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, önceliğim değildi ama beğendiklerimden biriydi. Ee, yalnız biz Kırmızı Oda'da e, kendi de söyledi. Benim için de öyle. Hani çok bir hissiyat alamadık.
Hı.
Ee, Gizem hani zamanla hissiyat alınabilir gibi bir şey söyledi. Ama ben çok inanmıyorum buna.
Hı hı.
Ee,
İlk anda bir şey varsa vardır diyorsun.
Biraz öyle hissederim ben hep.
Sen niye bu kadar sordun?
Ay yok yani daha önceden var mıymış Gizem onun aklında?
Ama bir, birkaç kişi
onu merak ediyorum.
Geldiğinde zaten dedi ya, üç kişi beğeniyorum dedi.
beğendiğini söyledi. sorduk, sen dedin.
Ama önceliği senmiş.
Peki. Ee, Murat'cığım bir, bir iki cümle senden alacağım.
Çok gerek yok Öykü Hanım ya. Zaten vaktimiz de kısıtlı, gerek yok hiç.
Bir, bir cümle ama yani Nasıl gerek yok?
Yani vaktimiz kısıtlı, boşu boşuna
Bir cümle bir şey söyle.
Çok uzun ama nasıl anlatayım ki?
Çok mu doldun?
Burama geldi.
Yani biz buraya gelirken birbirimize söz vermiştik. Onun annesi de izliyor, benim ailem de. Hatta onun annesi beni bir konuda uyarmıştı. Ve biz ikimiz de hal ve hareketlerimize ekstra dikkat edecektik burada. Bir problem yaşadığımızda daha çok biz dışarıda hani bak böyle böyle diye birbirimizin yüzüne vururuz diye söyledik. Hani burada birbirimize yapmayalım ki annelerimiz şey yapmasın hani bize e, herhangi bir uyarıda bulunmasın diye. Ama ben bu sefer doğal tepkilerimden kaçmaya çalıştım hep.
Hmm.
Hani ekranda kötü durmayalım, ailesi izliyor, benim ailem izliyor, bize tepki vermesinler diye. Bu sefer de doldum. Ve beni o kadar saçma sapan şeylerden uyarıyor ki çok kıskanç bunu kabul etmese de. Yok yeni bir aday mı geldi, kafanı kaldırıp da şey yapma, edit çıkar. Kelebekte başkası verildiği zaman gözlerini kapa. Bunun gibi binlerce çeşit örnekler verebilirim.
Kaybol hemen.
Ve daha düne kadar işte birisiyle münakaşaya girdiğinde bak yanlış anlaşılıyor Yeliz konusunda bilmem ne bilmem ne gibi uyarılarda bulunup kendisi yaparsa artık Öykü Hanım burama kadar geldi, doğal tepkilerimden artık kaçtım ve patlama yaşadım.
Öykü Hanım şimdi kıskanç kıskanç diyor da Yeliz'le burada tartışırken kızlar bile beni şey yaptılar. Niye Hira uyarmıyor? Niye hala Murat konuşuyor? Ben kıskanç bir kadın değilim. Konuşsun, kendini savunsun, açıklasın. Hiç oralı olmam. Kıskanabileceğim zaten kadın da değil doğrusu da ayrı. Ama bazı şeyler var. Ben sevmiyorum. Bunu uyarıyorum sadece. Böyle diyorum. Bu kadar.
Ama senin uyarman da uyarma değil Hira.
İşte uyardığı konuları kendisi yapıp daha öncesinde daha düne kadar seni ağzına zorla laf aldırmaya çalışan Yeliz'e örnek verdiğin için söylüyorum. Murat olmazsa Ferhat olur gibi algı yapıp sonrasında böyle Ferhat'la münakaşaya girersen Öykü Hanım ben çileden çıkarım.
Hmm. Her şey evet ama buna hayır. Peki bunu bunu yarın konuşalım. Yani seni böyle görmek istemiyoruz.
Kendine gel artık.
Kendine gel. Ee, bu köşe,
Bizim minik kuşumuz.
Ya işte ben doğal tepkilerimden kaçtığım için son raddeye geldim. Sonrasında Murat tepki veriyor. Murat bağırıyor, çağırıyor, beni üzüyor, bağırıyor, çağırıyor, her şeyi yapıyor. Murat yıkıyor ama arka tarafı kimse bilmiyor.
bunu da görmemiz lazım. Anlatacaksın o zaman.
İşte demek ki burada da dışarıda olduğu gibi her şeyi burada yaşamak gerekiyor ki doğal tepkilerimi hayır uyarılarda bulunman, bunu yapmaman lazım, yapamazsın, edemezsin demem gerekiyor.
Her şey burada yaşayacaksın.
İşte ben bunları burada demediğim için bu bana dışarıda söylüyorum, artık burama kadar geliyor, içeride böyle patlıyorum.
Öykü Hanım size söylemişti galada.
Arkadaşlar dans ediyordunuz ondan sonra. Ha?
Siz söylemiştiniz galada.
Evet.
Her biri bir aşama.
Sizi tanıyan insanların da fikirlerini alın.
Basamak basamak devam.
Yani her şeyi kendi aranızda...
Hayır şurada dans ediyorsun, iki dakika sonra kavga ederek geldiniz yani.
İşte o son radde oldu Öykü Hanım. Biz dışarıda da o kadar çok kavga ettik ki.
İşte ama yani o arayı bize vermezseniz bu tuhaf oluyor.
Evet. Evet.
Sen de çok üstüne gidiyorsun.
Hmm.
Kelebekte biri verilirse gözünü kapa nedir ya?
<laughs> Sağ ol. Efekt için teşekkürler. <laughs>
<laughs> Efekti de o yapıyor.
Sevgili izleyiciler, günü tamamlıyoruz. Ee, valla işte günün ilk saati.